Kanalımdan herkese selamlar. Ben Birgül. Bugün borcamda hazırlayabileceğiniz yaş pasta tadında bisküvili pasta hazırladım. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli bir tarif oluyor. Gelin bu güzel tarifi hep birlikte hazırlayalım. Öncelikle pastamın kremasını yapmakla başlıyorum. Uygun bir tencerenin içerisine bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı dolusu un, üç yemek kaşığı dolusu nişasta, bir adet yumurta sarısı ve bir litre sütü alıyorum. Orta ateşte sürekli olarak karıştırarak pişirmeye başlıyorum. Kremamızın güzel bir kıvam alması için sürekli olarak kaynama noktasına gelinceye kadar tel çırpıcımla karıştırıyorum. Bu arada kullanmış olduğum ölçüleri ve malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi kremam kaynama noktasına geldiğinde bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Artık kremam hazır. Şöyle hemen kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Kremamın soğuması için ayrı bir kaba boşaltıyorum. Kremamın soğuması için böyle ara ara tel çırpıcı ile karıştırıyorum. Dilerseniz üzerine bir streç film kapatıp da öyle de soğutabilirsiniz. Ilınmış ve soğumuş olan kremamın içerisine şimdi bir paket krem şanti ekliyorum ve mikserin yükseklerinde çırpmaya başlıyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım, beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız eğer yorumlar kısmında bahsederseniz çok mutlu olurum. Kremayı yaklaşık mikserle üç dört dakika çırptım. Böyle pürüzsüz bir kıvam alınca artık kremamız hazırdır. Sonrasında pastamı hazırlamaya geçiyorum. Pastam için kare borcam kullandım. Bu tarifimde iki paket kakaolu petibör bisküvi kullandım. Bisküvilerimi böyle teker teker kahveli suya batırıp borcamın tabanına diziyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum kremadan üzerine yayıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu işlemi üç sıra halinde yapıyorum. İnanılmaz derecede kolay ve pratik bir pastadır. Yaz aylarında özellikle çok sevilen ve hafif bir tatlı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Eklemiş olduğum kremayı böyle spatula ile güzelce düzeltiyorum. Daha sonra ikinci katına geçiyorum. Yine aynı şekilde bisküvileri önce kahveli suya batırıyorum. Daha sonra üzerine kremayı yayıyorum.
Kanalımda borcamda hazırlayabileceğiniz birbirinden güzel, pratik ve çok güzel yaş pasta tariflerim vardır. Dilerseniz onlara da göz atabilirsiniz. Bir tane de böyle kolay ve pratik, e, lezzetli bir pasta hazırlamak istedim. Son olarak kalan kremayı da döküyorum ve spatula ile düzeltiyorum. Buzdolabına kaldırıyorum. Ardından üzerinin çikolata sosunu hazırlamaya geçiyorum. Üzeri için bir paket sıvı kremayı ocakta ısıttım. Ayrı bir yerde de iki paket bitter çikolata ve sütlü çikolatayı benmari usulü erittikten sonra sıvı kremanın içerisine alıyorum ve böyle karıştırıyorum. Dilerseniz bu işlemi önce sıvı kremayı ısıtıp içerisinde çikolataları da eritebilirsiniz. Çikolatalı sosum güzel bir kıvam aldıktan sonra şimdi buzdolabına kaldırmış olduğum pastamın üzerine döküyorum. Soğuması için buzdolabına kaldırıyorum. Dilerseniz bir gece dinlendirebilirsiniz. Vaktiniz yoksa üç dört saat dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Şöyle hemen sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. İpeksi kremasıyla ağızda eriyen yumuşacık bir yaş pasta hazırladık. Bir muhteşem lezzetinden sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.